Evet değerli izleyenler, Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 179. yıl dönümünde ülkemizde farklı etkinliklerle kutlanılıyor. Bugün de Milas Atapark'ta çelenk sunumundan sonra Milas Şehir Mezarlığı'nda şehitlerimiz adına Yasin-i Şerif okutuldu. Yanımızda da Milas İlçe Emniyet Müdürü Fevzi Söztutar var. Evet müdürüm, neler söylemek istersiniz?
Bugün 179.sunu kutladığımız polis haftamızın son gününde normal gururluyum, mutluyum, şenim. Aynı zamanda bugün çifte bayram yaşıyoruz. Aynı 10 Nisan günümüze denk gelen Ramazan bayramının birinci günü münasebeti dolayısıyla her iki bayramı birlikte yaşamanın hem gururu, mutluluğu ve sevinci içerisindeyim. Tüm mesai arkadaşlarıma bu konuda iyi bayramlar diliyorum ve tüm halkımıza da sağlık, sıhhat, selamet içerisinde nice bayramlar geçirmesini dilerim. Tüm şehitlerimize ve gazilerimize de normal ölmüşlerimize buradan rahmet diliyorum.